Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün şimdi deney yapıyoruz. Biz şimdi
Ne olduğunu biliyor musunuz içinde? Yumurta akı, karbonat. Şimdi sirkeyi ilave edeceğiz ve köpükler oluşacak. Hazır mısınız?
Hayır.
İnşallah olur.
İkisinde de aynı mı?
İkisinde de aynı.
He, tamam.
İnşallah kabarır. Bilmiyorum artık. İlk defa deniyoruz. Biz de sizinle birlikte.
E
Bu kadar mı? Bak bu kadar kabarır kızım. Dök dök dök. Evet bak kabardı kabardı taşıyacak.
Tyson. Altına bir şey de koymadık ama olsun.
Evet taştı taştı taştı. Üfle üfle kızım üfle üfle üfle.
Köpük çıkacak şimdi.
Evet dur.
Aa!
Gördünüz mü?
Ne oldu?
Taşıyacak.
Taş mıydı?
Taştı evet.
Taşıyor şu an. Lina'nınki de taşıyor.
Kıl payı taşmasın.
Taşıyor.
Taşmasın.
Taşıyor.
Taşmasın.
<laughs> Kızlar beğendiniz mi?
Evet. Belki daha gibi oldu. Anne Esma'dan, anne Esma'dan mı gördün?
Bak taştı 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 taştı.
Hayır. Baban fenci olduğu için baban böyle bir şey söyledi. Böyle bir deney yapalım dedi.
Evet basit deneylerle yolumuza devam ediyoruz değil mi kızlar?
Hı hı.
Bizde gıda boyası yoktu. Ben sulu boyanın bir iki fırça sürdüm.
Dur birazcık masa salayım.
Dur masayı sallama kızım.
Sallama anneciğim.
Öyle dolmaz. Döküleceği varsa dökülür.
Nasıl?
Kabarıyor.
Hala kabarıyor.
Evet.
Lina'nınki kaldı. Neden öyle oldu? Az koyduğum için mi?
Daha az olduğu için. Daha az sirke attığın için.
Ne şey
Hmm.
Ya da karbonat da az olabilir.
oldu?
Bak Defne'ninki hala.
Of of of.
<laughs>
Of of of. Ne oldu buraya?
Ma mavi sulu boya mı yaptın?
Evet, sulu boya koydum. Gıda boyası yoktu arkadaşlar bizde. Almayı unuttuk.
Hmm.
Evde olan malzemeyle siz de yapabilirsiniz. Güzel fikir.
Evet güzel.
Defne seninki hala kabarıyor ama Lina'nınki durdu öyle.
Evet.
Lina.
Belki de öyle kaldı.
<laughs>
Belki doğru ama. Belki de öyle kaldı.
Bu kadar.
Anne bir parmağımı sileyim mi?
Sürebilirsin. İçinde ekstradan bir şey yok çünkü. Ama ağzına sürme. Tamam mı?
Tamam.
Ellerimizi yıkarız. Hala taşıyor Defne'ninki.
Wow.
Sirke mobilyaya zarar verir mi?
Ne o sanmıyorum tahta olduğu için. Yani uzun süre durursa tabii ki öyle mi?
Lina, ne yapıyorsunuz?
Ne? <laughs>
<laughs>
Çok kötü koktu eller.
Sirke o sirke. Alın bakalım, ellerinizi silin güzelce.
Ben sileceğim.
Arkadaşlar biz deneyimizi yaptık. Siz de yaparsanız bu şekilde yaparsınız.
Peçete dursun. <laughs>
Evde olan malzemeyle çocuklar her gün farklı bir etkinlik istiyor. Beğendiniz mi?
Aha.
Mum deneyi mi güzeldi, bu mu güzeldi? Hangisi daha çok hoşunuza gitti?
Bu, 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 bu.
Bunu mu beğendiniz? Lina sen hangisini beğendin?
Ben bunu verdim.
Beğendin.
Evet.
Evet.
Ana karıştırdım karşımda.
Lina seninki hangi renk oldu köpüklerin?
Köpükler çok büyük.
Seninki hangi renk oldu?
Ama durdu biraz.
Pembe renk oldu.
Ay, ne oldu?
Anneciğim sirke o sirke, ellerini yakar. Sil ellerini, sil, damlatma. Sil ellerini güzelce. Anneciğim su değil o. Sirke. Ellerini yakabilir, tahriş edebilir. O yüzden.
Hı hı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bence de.
Hadi bay bay yapın kızım.
Ha. Bye bye.
Lina öpücük atın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.